Yıllar önce Güneş tanrısı Ra'nın gökyüzündeki sarayında bir cesur genç kadın olan Selenia yaşarmış. Selenia, bilgelik ve cesaret dolu kalbiyle bilinen bir kahramandı. Ancak bir lanet yüzünden her gün bir kuğu formuna bürünüyordu. Bu lanet, karanlık tanrı Apep'in öfkesinden kaynaklanıyordu. Apep, gökyüzü hakimiyetini ele geçirmek istiyordu ve Selenia'nın güçlü bir engel olduğunu biliyordu. Ancak bu lanetin bir yan etkisi olarak Selenia, geceleri yıldızlar arasında dolaşabilme yeteneği kazanmıştı. Bir gün Selenia'nın yıldız formu Apep'in kötü niyetli planlarını duydu. Hemen gökyüzünden dünyaya inerek diğer tanrılara haber verdi. Ra, Selenia'nın cesaretini ve özverisini takdir etti ve laneti kaldırmak için bir çözüm buldu. Ra, Selenia'ya bir görev verdi. Apep'in karanlık güçlerini alt etmek ve gökyüzünü korumak. Selenia, cesareti ve sevgisiyle donanmış olarak Apep'e karşı mücadeleye girişti. Uzun bir savaşın ardından Selenia galip geldi ve Ra'nın gözdesi oldu. Tanrı Ra, Selenia'ya minnettarlığını göstererek laneti kaldırdı. Selenia artık kuğu formuna bürünmeyecek ve özgürce gökyüzünde dolaşabilecekti. Onun cesareti ve fedakarlığı efsanevi bir kahraman olarak anıldı ve yıldızların arasında özgürce parlamaya devam etti.